Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şişle yapabileceğiniz, isterseniz çift renkli, isterseniz de benim yaptığım gibi böyle üç renk olarak yapılabilecek hem çocuk kıyafetlerinde hem de yetişkinlerin kullanabileceği kolay bir model hazırladım. Bunu da örneklik olarak çıkarttım ve sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Şimdi ön hazırlık olarak lastik kısmına ben birkaç sıra böyle haroşa ördüm. Modelimizin ilmek sayısı da 2 ve katlarından oluşmaktadır. Yani ilmeği atarken mutlaka çift sayı olacak şekilde atalım. Benim şu anda şişimde 26 tane ilmeğim var. Şimdi beyazla lastiğimi ördükten sonra renkli ipime geçiş yapıyorum. Şimdi diğer rengimi beyaz ipime böyle bağladım. Bu sıramızda öncelikle kenar ilmeğimi şöyle düz ördüm. Bir düz bir ters şeklinde devam edeceğiz. Şimdi ilk ilmeğimi düz ördüm. İkinci ilmeğimi ters. Bir sonraki ilmeğimi düz örüyorum. Bir sonraki ilmeğimi ters örüyorum. Yani bu sırada lastik örer gibi bir düz bir ters şeklinde ilk sıramızı bu şekilde tamamlayacağız. Evet, bir düz ördüm, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Sıramızın sonuna kadar düz ve ters olarak bütün ilmeklerimizi örelim ve sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Evet, ters ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm ve ilk sıramızı bu şekilde tamamladık. Örgümün arka yüzüne geçtiğimde kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Şimdi bu sırayı sadece ters örgüyle tamamlayacağız. Sadece ilk sırada renk değiştirirken bir ters bir düz yapıyoruz. Kalan sıralarda düz ve ters olarak örmeye devam ediyoruz. Toplamda zaten 4 sıradan oluşan oldukça kolay bir model. Evet, böyle ilmeklerimizi ters olarak örelim.
Evet, ikinci sıramızı da tamamladık. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Şimdi bu sırada da ilmeklerimizi sadece düz olarak tamamlıyoruz. Ben şimdi bu modelde iki renk olarak çalışacağım. Tabi siz dediğim gibi iki ya da üç renkli olarak yapabilirsiniz. Şimdi modelin üçüncü sırasında tamamladık. Son sırasını gidiyorum, dördüncü sırasını. Dördüncü sırasında da bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Sıranın sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters örelim. Şimdi sıramın sonundaki ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Ve ilk rengimi bu şekilde modeli kurarak tamamladım. Şimdi ikinci, yani beyaz ipimle tekrar devam edeceğim. Koparmadım. Beyaz ipim burada kaldı. Şimdi beyaz ipimi alıyorum. Modelin ilk sırasında her zaman bir düz bir ters örüyoruz. İlk kenar ilmeğimi şöyle düz olarak ördüm. Şimdi ilk ilmeğimi düz örüyorum. Yanındaki ilmeğimi ters örüyorum. Bir sonrakini düz, bir sonraki ilmeğimi ters örüyorum. Düz, ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar devam edelim.
Kalan sıralarda zaten arka yüzden ters, ön yüzden de düz olarak bütün ilmeklerimizi örüyoruz. Evet. Bu sıramızda bu şekilde düz ve ters olarak tamamladık. Örgümüzün arka yüzünde tekrar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Evet, böyle ters olarak örelim. Şimdi diğer renkle ikinci sıramızda tamamladık. Örgümüzün ön yüzünden devam ediyoruz. Bu sırada tekrar bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Şimdi ikinci modelimizin üçüncü sırasında düz örgüyle tamamladık. Örgümü çeviriyorum. Arka yüzden tekrar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Ve son sıramızı yapmış oluyoruz. Bir sonraki renge geçiş yapacağız. Evet, böyle ters olarak örelim. Şimdi beyaz ipimizle de sıramızı tamamladık. 4 sıra şeklinde ördük. Şimdi bir sonraki renge geçmek için tekrar koyu renkli ipimi alıyorum. Aynı şekilde ilk sırada bir düz bir ters olarak ilmeklerimizi tamamlıyoruz. Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir sonraki ilmeğimi de düz örüyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olarak sıramızın sonuna kadar tamamlayalım. Şimdi üçüncü modelde de ilk sıramızı bir düz bir ters olarak tamamladık. Arka yüzüne geçtiğimizde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz.
Aynı ilk iki modelde yaptığımız gibi tersten ilmekleri ters olarak, düzden ilmekleri düz olarak örelim ve 4 sıraya tamamlayalım. Şimdi modelin daha anlaşılabilir olması için ben birkaç sıra daha örerek modeli büyüttüm. Bunu iki renkli olarak çalıştık. Bunu da ilk başta göstermiştim. 3 renkli olarak bunu modellik olarak çıkartmıştım. 2 renkli, 3 renkli ya da daha fazla renk kullanarak modeli yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.